Minişler. Minişler. Birinci sınıf gösteri. 29 Ekim birinci sınıf gösterisi. İyi seyirler. Woohoo! Videoda ben de çıkacağım yalnız. Bunu unutmayın. Evet arkadaşlar, saygılarımızla biraz sınıfını çağırıyoruz. Woohoo! Hazır mısınız çocuklar? İstiklal Marşı'nızı söyleyeceksiniz. Evet öğretmenim. Bakın herkes ezberledi değil mi? Ezberlemeyeni, kötü okuyanı çıkartırım bakın. Tamam. Hadi gelin bakalım. Ay ben çıkayım bari. Bir şey sorabilir miyim? Niye arkadan ses geliyor? Ha, diğerleri gösterilerde şey yapıyorlar. Ha tamam. Hadi başlayalım. Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen alacak. Somadan yurdumun üstünde tüten solacak o benim milletimiz. Yıldızının parlayacak o benim, he benim milletimiz. İstiklal. Evet, gelin bakalım. Oh şey. Ya niye böyle ses geliyor arkadan ya? Çok kötü oldu. Evet. Aa! Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar. Sizleri çok ama çok seviyoruz. Video biraz kısa olmuş olabilir. Lütfen çok sorun etmeyin. Neyse, görüşürüz. Görüşürüz.